Nurdağı Anadolu ve Yayın ve Nurdağ Kültür Araştırma T V ve onun değerli moderatör olarak size bu nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu yayın stüdyosunda bulunmaktan onur ve mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Edebiyat dünyasına, şiirlere ne zaman başladınız? Biraz bahseder misiniz? Şiir hakkında bilhassa sizlerden bilgi almak isterim.
Hocam, edebiyat dünyasına ve şiire her genç gibi lise yıllarında kitap aralarına yazdığımız küçük karamalar, karalamalarla, edebi metinlerle başladık. Onu yavaş yavaş başka platform, platformlarda paylaşmaya başladık. Bazen bilgisayarda temize çekerken o yazdığımız küçük şiirler birer şiir haline geldi. Zamanla bunlar çoğaldı. Kitap olarak ortaya çıktı. Biliyorsunuz, bir yola çıktığınız zaman o yol sizi bir yerlere götürüyor.
Evet.
Bu bazen çakıllı, bazen dikenli, bazen güllü, bazen iyi şeyler yaşıyorsunuz, bazen kötü şeyler yaşıyorsunuz. O şekilde bu edebiyat yolculuğu o günden beri devam edip gelmekte.
Evet. İzleyicilerimiz, takipçilerimiz Mehmet Yiğit, Mustafa Çetin hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün yayın konuğumuz gazeteci, yazar, şair ve sosyolog Orhan OYANIK. Ee, Çanakkale'den geldi e, ve konuğumuz. Kendisine yine e, hoş geldin diyoruz. Şimdi hocam, gördüğüm kadarıyla öyle bir eser hazırlamışsınız ki Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Atatürk ve Cumhuriyet Şiirleri Gül Destesi.
Evet.
Ve burada zannediyorum yüzün üzerinde şair var.
yüz iki tane şair var.
Bu Cumhuriyetimiz ve Atatürk'ümüze övgüler mahiyetinde ve gerçekleri kaleme alarak yazılmış bir antoloji kitabımız.
Evet.
Bu ne zaman bir süre içerisinde tamamlandı bu eser? Buyurun size de takdim edeyim.
Hocam, öncelikle şunu, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Dedik, e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız. Bu, bunu görmek bize nasip oldu. Biz bunu kalıcı hale getirelim. Bir daha yüz yıl görmeyeceğiz.
Evet.
Bunda Fatma Özger Bilgiç yazar arkadaşımla, Fatma Hanım'la Ortaklaşa bir fikir birliğine vardık. Yurt içinden ve yurt dışından değişik arkadaşlarımıza bu fikrimizi belirttik. Sosyal medyada da paylaştık. Tabii çok rağbet gördü. Hem içerik olarak hem isim olarak tek.
Evet.
Bu şekilde rağbet gördü. Şiirlerimizi toparladık. Ve arkadaşlarımıza belli bir süre verdik. Gelen şiirlerimizi seçici kurulumuzdan, editörümüzden incelemesini istedik. Eksiklerini tamamladık. O şekilde bir süreç gelişti. Yaklaşık yedi sekiz ay bulan bir süreç oldu. Sonra bunu yurdun değişik yerlerinde, ilk Ankara'da olmak üzere yurdun değişik yerlerinde galasını yaptık. İlk Ankara'da yaptığımızda Anıtkabir'i ziyaret ettik. Orada iki gün süren bir program gerçekleştirdik. Sonra Denizli'de yaptık. Hatay Defne'de yaptık. Manavgat'ta yaptık. O şekilde ortaya hem güzel bir eser kaldı, güzel de bir etkinlikler zinciri kaldı.
Oluştu, evet.
Hoş bir seda kaldı.
Orhan Çınar, hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar üstadım. Saygı ve selamlarımı iletiyorum. Sağ olun. Ee, kolay gelsin, başarılar diliyorum diyor Orhan Çınar abimiz. Sevgi ve selamlarımı iletiyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi biz e, sizin gibi değerli e, şairlerimizi, yazarlarımızı e, Gaziantep'te tanıdık. Gaziantep İpekyol Haber Ajansı'nın bir etkinliğinde, daha sonra birlikte e, Hatay Defne, deprem sonrası Defne'ye gittik ve oradaki tabi depremde meydana gelen yıkımları birlikte gördük.
Evet. Evet.
Acılarını birlikte paylaştık.
Evet.
Oradaki insanların e, dramlarını e, gözlerimizle gördük. Aynı dramı biz de yaşadık malum.
Evet, maalesef.
Ve daha sonra da bu programın devamını Manavgat'ta gerçekleştirdik. Programlarda gördüğünüz ilgiden memnun musunuz?
Hocam çok şükür e, ilgiden memnunuz. Bu ilginin de sebebi şu, işimizi Fatma Hanım'la birlikte işimizi düzgün yapmaya, katılımcılarımızı hoş tutmaya, herkese eşit davranmaya çalışıyoruz. Her şeyin e, mükemmel olmasına çalışıyoruz. Tabii mutlaka mükemmel olmuyor ama en az hatayla bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ve dostlarımız, arkadaşlarımız, şair dostlarımız iyi niyetimize de bakarak bizlere sağ olsunlar desteklerini bizden esirgemiyorlar.
Evet.
O yüzden de bu edebiyat yolunda bu şekilde onlarca program yaptık ve hala yapmaya devam ediyoruz.
Evet.
Sırada bakalım hangi program olacak.
Biz, biz e, Birlikte gittiğimiz, sizin sunumunu gerçekleştirdiğiniz programlarda gördüğümüz ilgi ve gerçekten programı sunuştaki tecrübe ve başarınız dikkate şayan.
Teşekkür ederim hocam.
Biz bunu e, gerek Malatya'da bugün e, gördük. Geçen e, geçen ayda galiba e, zannediyorum bir ay öncesiydi. Orada gördük. E, halkımızın e, tabii e, yerel yönetimlerle de biraz desteklenmesi e, gerekiyor.
Evet.
Şaire ve kültüre sahip çıkılması gerekiyor.
Evet.
Biz en son bunu e, sizinle Afşin programında e, Afşin e, Kaymakamlığı ve Afşin Belediyesi ve İl Kültür Müdürlüğü'nün gösterdiği üstün çaba ve gayretlerden dolayı çok büyük e, memnun, memnun olduk, memnun kaldık. Biz her yerde de halkımızın şairine, şiirine sahip çıkmasını istiyoruz.
Evet.
Çünkü e, şairi motive eden halkın desteğidir. Çünkü şiir bu bizim vazgeçilmez kültürümüzün bir parçasıdır.
Evet.
Hocam sizin bir şiirinizden başlayalım isterseniz.
Hocam öncelikle şunu belirteyim.
Buyurun.
Biz genelde e, programlarımızda sunumlarımızı Fatma Hanım'la birlikte yapıyoruz. Bir bayan bir erkek formatında ve çok da güzel tepki alıyoruz.
Evet.
Onu ayrıca belirtmek isterim.
Evet.
Ve e, çok güzel geri dönümler, dönüşümler geliyor. Arada sırada tek olduğu da oluyor. Mecburiyetten kaynaklanan şeyler oluyor. Ama genelde bizim formatımız iki kişinin olduğu, bir bayan bir erkeğin olduğu sunumlar oluyor. Çok da güzel oluyor yani.
Evet, zaten çünkü e, temsilde hem erkek kitlesi hem de bayan kadın kitlesi olduğu için iki kişinin e, güzelliği ayrı bir ses oluşturuyor.
Ha, onu bir belirtmek istiyorum. Ses tonları da, ses tonları da ayrı bir değişiklik katıyor, ayrı bir renk katıyor.
Evet. Hocam bir şiirinizi alalım, devam edelim.
Tabii. Selam hocam, öncelikle bu az önce şeyde de okuduğunuz, özgeçmişte okuduğunuz şiir, Yolumuz Cumhuriyet, marş olmaya aday şiirimi okumak istiyorum ilk önce. Benim için değerli bir şiir bu. Yolumuz Cumhuriyet. Hilalin gölgesinde özgürce yaşarız biz. Adımız Türktür bizim. Yolumuz Cumhuriyet. Atamın gösterdiği amaçta koşarız biz. Adımız Türktür bizim. Yolumuz Cumhuriyet. Bizde Mehmetçik derler eli silah tutana. İman dolu göğsümüz siper olur vatana. Dar ederiz dünyayı gelip ona çatana. Adımız Türktür bizim, yolumuz Cumhuriyet.
Düşmana korku salar zafer dolu mazimiz. Övünç kaynağı bize şehidimiz, gazimiz. İlelebet silinmez tarihimiz, izimiz. Adımız Türk'tür bizim, yolumuz Cumhuriyet. Vatanın gülen yüzü ruhumuzun miracı. Bu toprağa sevdamız derdimizin ilacı. İhanet edenlere gönlümüz dar ağacı. Adımız Türk'tür bizim, yolumuz Cumhuriyet. Kartal bakışı olan yiğidimiz var bizim. Kefen elbisem diyen şehidimiz var bizim. Yerlerde ve göklerde şahidimiz var bizim. Adımız Türk'tür bizim, yolumuz Cumhuriyet. Vatan sağ olsun diye bitmeyen inadımız. Azim, irade bizim kırılmaz kanadımız. Ebediyen varlığı gayemiz, muradımız. Adımız Türk'tür bizim, yolumuz Cumhuriyet. Adımız Türk'tür bizim, yolumuz Cumhuriyet.
Yüreğine, gönlüne sağlık. Tabii bizim Cumhuriyet ve Atatürk vazgeçilmezimiz.
Evet.
Çünkü bu devleti Osmanlı Devleti'nin yıkılmasıyla birlikte vatanın dört bir tarafına düşman işgali sarmış ve namus, ne toprak ne de can güvenliğimiz kalmamıştı.
Sığınacak bir bölgemiz yok.
Bir lider çıkarak Samsun'dan başlamış, Sivas'ta Cumhuriyet'in temelini atmış ve Anadolu'da kurtuluş mücadelesini başlatmıştır.
Evet. Aynen hocam.
Biz burada Kurtuluş Savaşı'nda şehit olanlarımızı, gazilerimizi, seyitlerimizi, askerlerimizi, başta Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle yad ediyoruz.
Evet. Evet, aynen hocam.
Hocam geçen yıl on ikinci ayda zannediyorum e, Nurdağı'nda iki günlük bir program gerçekleştirdik ve bir günde Ceza İnfaz Kurumu'nda hükümlere yönelik bir e, moral ve motivasyon programı gerçekleştirdik.
Program yapmıştık.
E, tabii buradaki gösterdiğiniz emeğe teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam misafirperverliğiniz için.
E, evet. E, nasıl görüyorsunuz programlarımızı? Memnun musunuz?
Hocam programlar güzel. Çünkü e, bir emek var. Emek verilen her şey çok güzeldir. Tabii ki eksiklikler oluyor. Ama o da çok azı bizden kaynaklanan eksikler oluyor.